Bugün size görme ile ilgili önemli bir refleksoloji noktasından bahsedeceğim. Görme deyince hipermetrop, miyop, uzak, yakın, sarı nokta, gözle ilgili tüm hasarlarla ilgili elimizde bir nokta var. Bu işaret parmağımız ve orta parmağımızın arasındaki şu perdeli bölge. Şöyle göstereyim ben size. Buradaki kısmı muhtemelen dokunduğunuzda bir ağrı hissi olacaktır. Ağrı hissini aldırmadan tam ağrılı bölgeyi tutarak günde üç dört dakika şöyle bu şekilde baskı uygulayarak bunu her iki elde de yapmalıyız. Özellikle sol ele dikkat edelim. Solda biraz daha böyle e, parasempatik kısım olduğu için tedaviye daha yatkın olacaktır. Şu şekilde tutarak görme hasarlarını minimum düzeye indirebiliriz. Sabah ve akşam olmak üzere bir üçer dörder dakika ayırarak bu tedaviyi yapabilirsiniz. Şimdiden şifa olsun.